Kına gecesinin ardındansa düğün heyecanı başlıyor. Gelinliğin bu özel geceyi taçlandıran en önemli unsurlardan biri olduğu düşünülünce tasarımcılara da büyük iş düşüyor. Pendik ve Mecidiyeköy'deki şubeleriyle hizmet veren ÇİĞDEM METİN Gelinlik de gelin adaylarının bu özel günü için tasarladıkları gelinlik modelleriyle büyük ilgi görüyor.
Ben Hande Güven, Çiğdem Metin'in kızıyım. Ee, annem ÇİĞDEM METİN firmasının sahibi. O kendisi şu an biraz geri plana çekildi, o yüzden <laughs> röportajları biz veriyoruz. Ee, kendim dört yıldır bu işin içindeyim, kamu yönetimi mezunuyum. Ama e, artık bundan sonra ömür boyu yapmayı düşünüyoruz. Kız kardeşim tasarımcı, ben daha çok satış yönünde ağırlıklı olarak çalışıyorum.
Gelinlik seçiminin de kuşkusuz birçok püf noktası bulunuyor. Peki gelinliği tercih ederken neleri göz önünde bulundurmak gerekiyor?
Bel inceliği, omuz genişliği, bacak boyu uzunluğu, bunların hepsi gelinliğin seçiminde çok büyük etkendir. Eğer gelin hanımın beli kalınsa bel geçişi daha yumuşak olan gelinlikler tavsiye ederiz. Omuzlar darsa omuzları daha geniş gösterecek, belki mendil kollu, belki dökümlü kollu, dantelli gelinlikler olabilir. Bacak boyu kısaysa beden boyunu, bacak boyunu biraz uzatmak için gelinliğin proporsiyonu, yani gelinin proporsiyonu uygun şekilde etek boyu biraz uzatılabilir.
Peki gelinler e, düğünlerine ne kadar süre kala gelinliklerini sipariş vermeliler?
Düğünleri örnek veriyorum, şu anda iki bin on beş sezonunda Ramazan ayının da etkisi var bunda ama Mayıs gelinlerinin maksimum Şubat başına kadar gelinliğinin başlanmış olmasını tavsiye ediyoruz.
Peki aksesuar seçimleri neler?
Aksesuar seçimlerini genelde yine ten rengi ve saç tipine göre de değişir ama gelinliğin tipine göre, danteline göre, duvağın uzunluğu, kısalığı, aksesuarın rengi, büyüklüğü, bunların hepsi gelinliğe uygun olarak seçilmesi gereken detaylar. Benim tavsiyem gelinliklerine karar vermeden aksesuarlarla ilgili hiç kafalarını yormasınlar. Ondan sonraki aşamada karar verebilirler.